Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, kasasında oynayan prize kesin bir çözüm ne yapabiliriz? Bununla alakalı bir video çekeceğim. E, şimdi bu prizler istediğiniz kadar sıkın. E, kasadan bir şekilde oynuyor. İlla ki bıkmışsınızdır bu oynadığından, sıkmanızdan. İnsan bazen eriniyor bile. Ama mecbur çocuklarımız falan olduğu için elini sokar, Allah korusun. Tehlike yani. O yüzden buna bir kesin çözüm olacak bir video hazırlayacağım beraber. Şimdi birlikte bakalım. Arkadaşlar öncelikle elektriği bir kontrol edelim. Ben kestim ama elektriği kesmemiz gerekiyor. Çünkü elektrik tehlikeli. Bakın yok. Bunu söküyoruz. Buradan. Bunu bayağı bir sıkmışsınızdır ama mecbur oynuyor. Bakın böyle. Ben bunu demin gevşettim. Şimdi bu e, prizi yerine bir tekrardan oturtturalım. Ölçümüzü bilelim. Bunun içerisindeki tırnaklar kusura bakmayın. Bir yandan telefonla video çekmeye çalışıyorum. Bir yandan tek elimle yapmaya çalışıyorum. Hemen hemen oturdu sayılır. Ölçülerini alacağız sadece şimdi. Ölç dediğim. Şimdi arkadaşlar burada kasada bir, iki, üç, dört tane delik mevcut. Biz buralara işaretimizi koyuyoruz. Ben dört tanesini işaretledim ama iki tanesini yapacağım. Şu an elimde hiç dübel ve vida kalmamış. O yüzden buraları işaretliyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar burayı sökeceğiz. Zaten pek de durmuyor. İlla ki <clears throat> kasada duruyor ama illaki oynadığı oluyor. Özellikle küçük çocuğunuz varsa kesinlikle kanepenin üzerindeyse bu da buna illaki gelip ellerini sokabiliyorlar.
Evet arkadaşlar, ben şimdi e, dübelleri yerleştirdim. Bir, görüyorsunuz. iki. Yani bu e, deliğe göre. Şu an benim elimde pek dübelle kalmamış, kalın oldu biraz da. Yine de tutar. Dördüne de, de gerek yok. Çapraz bir şekilde tutturursanız o da sapasağlam tutacaktır. Şimdi e, şuradan başlayalım. Bir kasamızı da oturtturalım. Şöyle. Kusura bakmayın, tek elle çekmeye çalışıyorum. Bu işlerde daha acemiyiz. Tripodumuz dahi yok. Yani video işinde acemiyiz, öyle söyleyeyim. Elimizden geldikçe tamirat, tadilat, bildiğimiz bir şey varsa kanala yüklemeye çalışıyorum. Bir yanlışımız varsa affola. Dediğim gibi öncelikle kesinlikle elektriği kesin. Çünkü elektriğin şakası olmaz. Affetmez. Evet. Vidalar da uyumsuz ama inşallah tutacak. Evet, tuttu. Biraz dönüyor ama bir tanesi daha yetecektir. Çocuk çünkü sürekli, küçük bebeğimiz var. Bir buçuk yaşında. Sürekli buraya çıkar. Sürekli bunu asılı buraya içine kapak koydum ama yine de şu oynadığı zaman insan tedirgin oluyor. Allah korusun ters bir şey olur. İçine bir madde sokar. İşte ne bileyim kalem olur, bir şey olur. Eline ne denk gelirse sokmaya çalışıyorlar bir, bir yerlere.
Evet, gördüğünüz üzere Allah'ın izniyle sapasağlam oldu. Bir tanecik video tut, vida tutturdu. Öbürü biraz boşta kaldı ama Allah'ın izniyle burada sapasağlam. Bir daha kontrol edelim. Evet. Videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.